Ayı söndürmek isteyen inek. Işığı söndürüyorum çocuklar. Hayır anne, bırak açık kalsın. Bak, bu çok garip. Tam aksini isteyen bir inek tanıyorum. Bir tek o da değil. Durun, durun. Durun size anlatayım. O gece ışığıyla herkesin gözünü alan pırıl pırıl bir ay varmış gökyüzünde. Ay ışığı o kadar parlakmış ki hayvanların gözünü alıyor, nereye gittiklerini göremeden yürüyen hayvanlar birbirlerine tosluyorlarmış. Biraz dikkat et su aygırı, kuyruğuma bastın diye söylenmiş kaplan. Sen de kuyruğunu topla o zaman. Oh, bütün gece bu hayvanlar çok sinirli. Bu durumdan rahatsız olan inek başlamış düşünmeye ve aklına bir fikir gelmiş. Mü, böyle giderse bu gece uyuyamayacağız. Ayı söndürmek gerek. Bunun üzerine hayvanlar üst üste çıkarak aya ulaşmaya karar vermişler. Düşünebiliyor musunuz? Kaplan su aygırının sırtına, inek de kaplanın sırtına çıkmış. Aya dokunabildin mi diye sormuş su aygırı. Mü, hayır. Birkaç hayvana daha ihtiyacımız var. Yardımlarına aslan yetişmiş ve sıçramış kaplanın sırtına. İnek de aslanın sırtına tırmanmış. Şimdi dokunabildin mi diye sormuş su aygırı. Mü, hayır, yine ulaşamadım. Şimdi de ay hareket edip bizden uzaklaştı. Yine birilerini bulmamız gerek. Sonra mı ne olmuş? Sabredin biraz, anlatıyorum ya. Bütün hayvanlar üst üste çıkarak uzun bir merdiven oluşturmuşlar. Kaplan su aygırının üstüne, aslan kaplanın üstüne, fare aslanın üstüne, kurt farenin üstüne, koyun kurdun üstüne, kurbağa koyunun üstüne, tavuk kurbağanın üstüne, zürafa tavuğun üstüne, kedi zürafanın üstüne, goril kedinin üstüne çıkmış. Ve inek bu hayvandan merdivenin en tepesine tırmanmış zar zor. Aman dikkat! Merdiven sallanıyor. Mü! Neredeyse ulaştım, sallanıp durmayın. Oldu mu, tamam mı diye sormuş hayvanlar birbirine aşağıdan yukarı doğru sırayla. Çabuk! Ay alev alev yanıyor diye bağırmış heyecandan mö demeyi unutarak. Demek ışığın sebebi ateşmiş, öyle mi? Ateşi söndürebilmesi için hemen balinayı çağırmışlar. Balina en tepeye tırmanmış ama ateşi söndürememiş. Bunun üzerine timsah çıkmış en tepeye. Ama timsahın gözyaşları da yeterli olamamış yangını söndürmeye. Öyleyse tek bir yol kaldı demiş kendi kendine inek. Önce balinanın sonra timsahın sırtına tırmanıp en tepeye varmış. Amuda kalkıp aya ulaşmış ve sonra çömelmiş. Ve sonunda ayı söndürmeyi başarmış. Nasıl başarmış ayı söndürmeyi anne?
Ayın üzerine çişini yaparak tabii ki. <laughs> Peki hayvanlar yere nasıl inmişler? Su aygırı hıçkırınca bütün hayvanlar dengelerini kaybedip kendilerini bir anda yerde bulmuşlar. Şimdi ışığınızı söndürüyorum. İyi geceler yavrularım.